Ben Mustafa Kemal Paşa Çaltılıbük'ten Okan Yavaş.
Aracın sahibi lütfen aracı bulunduğu yerden kaldırınız.
E, başaltı boyunda güreşiyorum.
Yeter.
Yöremizde olan e, KABÜLBABA güreşine katılım sağladık bugün. Burada çok güzel bir doğal bir ortam oluyor. E, gördüğünüz gibi çevre köylerden herkes buraya geldi. E, güzel bir atmosfer. İnşallah bugün burada şampiyon olacağım. Yıllardır bu sahalarda güreşiyoruz. İnşallah önümüzdeki sene de bu sahada baş pehlivan olarak güreşmek, güreşmek nasip olur bize. E, size de çok teşekkür ediyorum.
Başaltı boyunda Gökhan Öz. Davulcular, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda yağlı güreş düzenleyen Kendiler Birliği Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Yine bugün burada çalı güreşlerimizin efsane ası iş adamı Sayın Hakan Sönmez adına güreş yapıyor. Recep Bölme, Balıkesir. Ali İmamoğlu. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreş yapıyor. Kocaeli. Ekrem Akın. Karamürsel Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yıldırım adına güreş yapıyor. Karamürsel. Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Yalıntaş güreşlerinin efsane ası, Karaca Süt Ürünleri sahibi iş adamı Sayın Habib Karaca adına güreş yapıyor. Okan Yavaş, Mustafa Kemal Paşa Çaltılıbük.
Adem Ustaoğlu, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Duraktaş adına güreş yapıyor. Amasya Suluova, Emin Öztürk, Bursa. Aslınızda pehlivan, neslinizde pehlivan, sizlere derler pehlivan oğlu pehlivan. Alta geldim diye yerinme, üste çıktım diye sevinme. Vur, vur sarmayı kündeden at. Gönderelim Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavat. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara birinci turda hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Orta, küçük orta pehlivanları, küçük orta galipleri er meydana yerinizi alınız.
Evet ya, Okan'a da okkalı gelmiş ha. Okkalı gelmiş.
Mehter.
Yağcı nerede? Yağcı yok ya.
Bilal seni çağırıyor.
Bilal, Bilal.
Bilal gel Bilal.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, küçük orta küçük boy ikinci tur müsabakaları kuralları gereği üç
on altı Çankırı Eskişehir Samsun on bir nolu Tipo marka aracın sahibi. Lütfen aracı bulunduğunuz yerden kaldırınız.
Evet, güreşi olmayan pehlivanlarımız tamamınız lütfen sahanın dışına çıkın arkadaşlar. Minikten baş altı dahil olmak üzere.
Güreş ağamızın değerli ortağı, Intel Makine Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erol Aydın Bey, er meydanımıza şeref vermiştir, alkışlarımızla hoş geldin diyoruz. Yine beraberlerinde Çakallar Dernek Başkanım Sayın İsmail Atabey er meydanımıza şeref vermiştir, hoş geldin diyoruz.
Olacağını zaten tahmin ediyorum. Kemalpaşa'da seksen sekizinci olmuştu. Türkiye'de seksen altı.
Vallahi diyeceğim ki çocuğa, oğlum diyeceğim, senin dayanıklılığın çok İlk yerde seksen yedinci sıraya almış diyeceğim.
Allah Allah.
Artık buna evet demen lazım diyeceğim. Sakın hayır deme diyeceğim. Tamam dede diyecek o bana.
Ben de kaçacağım. Ben de evet
Sizi gören diyecek. Eyvah gidiyor. Gidiyor. Yattı arkası.
Hangisi bizimki?
Bir öte yanda. Bana bak, arkası üstü yattı ya. Ya insanın o kadar kaldırır da o. Atmaz mı o?
Yendi.
Ne oldu lan?
Süleyman Başar hazırlansın. on üç numara Tanju Gevici. Süleyman Başar geliyor kurasını çekmek üzere. yedi numara Süleyman Başar, Yalçın Öncül geliyor. beş numara Yalçın Öncül.
Ali Rıza Kaya geliyor, kurasını çekmek üzere. altı numara Ali Rıza Kaya, Mecit Yıldırım geliyor. on iki numara Mecit Yıldırım, Fatih Koyuncu geliyor. sekiz numara Fatih Koyuncu, Güngör Ekin geliyor. Cengizhan Şimşek geliyor, kurasını çekmek üzere. dört numara Güngör Ekin. bir numara Cengizhan Şimşek, Mustafa Doğan Özkaya geliyor. iki numara Mustafa Doğan Özkaya, Mustafa Kemal Karabağ geliyor. dokuz numara Mustafa Kemal Karabağ, Hasan Zeybek geliyor. on numara Hasan Zeybek Kaan Kaya geliyor.
Hasan nereye kaçıyor ben? Hasan. Dur şuraya.
üç numara Kaan Kaya, Ali Yanatma geliyor. on dört numara Ali Yanatma. Çok değerli başpehlivanlarımız, lütfen anı fotoğrafı için bir düzen alalım. Başpehlivanlarımızı isimlerini sizlere takdim etmeden önce sizlerden şöyle çok güzel bir moral alkışı istiyorum başpehlivanlarımıza. Alkışlar elleriniz dert görmesin. Sağ olun, var olun. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Aydın Balık Avları sahibi iş adamı Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Mustafa Kemal Karabağ, Antalya.
Karaca Süt Ürünleri'nin sahibi iş adamı. Kemal Paşa Yalıntaş Güreşleri ağası Sayın Habib Karaca adına güreş yapıyor. Hasan Zeybek, Balıkesir, Bandırma. İstanbul Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı adına güreş yapıyor. Mecit Yıldırım, İstanbul Şile. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş. Aslı Nesli bu toprakların öz evladı. Kabul Babalı Erdoğan Genç adına güreş yapıyor. Tanju Gevici, Samsun Terme. Muğla Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca adına güreş yapıyor. Muğla bölgesi, Tunushan bölgesi traktörleri Anabaş Bayi, iş adamı Sayın Ümit Tanıtmış adına güreş yapıyor. Ali Yanatma, Muğla Fethiye. Bugün buraya dizilmiş Bursa'nın, Kemal Paşa'nın, Kabul Baba'nın ağaları beyleri, biraz sonra er meydanında güreş yapacak pehlivanların çataldır yürekleri. Aziz seyircim, şöyle bir bakın, sadece kısmetler üzerlerinde giysileri, aziz seyircimden ise en çok alkıştır istekleri. Allah Allah, illallah, Hak bir, Muhammedur Resulullah.
Küçük orta küçük boy puanlama.
Baş pehlivanlarımızın birinci turuna hep birlikte alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Bülent.
üç yüz kırk yedincisi yapılan tarihi geleneksel Kabul Baba Büyük Yağlı Pehlivan güreşlerimizde her geçen sene çıta biraz daha yükseliyor. Kabul Baba güreşlerimizin Tertip Komite Başkanlığı'na geldiğinde konuşmalarını yaparken tüm Mustafa Kemal Paşalılara, tüm Kabul Babalara ve Ciğerköy köylülere şunu söyledi. Ben Kabul Baba Güreşlerinin Tertip Komitesi'ne geldiğim günde bugüne buraya gelen baş pehlivan sayısını ve seyirci sayısını ilkleri yaşatacağım dedi. Bugün de aramızda bulunan değerli Kabul Baba Güreşleri Tertip Komite Başkanım Sayın Hüseyin Tokat Bey'i selamlama konuşmalarını yapmak üzere mikrofona alkışlarla davetimi arz ederim.
Herkese merhaba. İsmim Hüseyin Tokat. Kabulbaba Köyü Yağlı Pehlivan Güreşleri Tertip Komite Başkanıyım. Öncelikle herkesin bayramını kutluyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim amacımız burada bu güreşleri en iyi şekilde sizlere sunabilmek. Eğer bunun da üstesinden gelebiliyorsak sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, değerli Tertip Komite Başkanımıza, yalnız ilkler oluyor bugün Mustafa Kemal Paşa Kabul Baba'da. Bu yapılan alkışları az buldum, şöyle coşkuyla bir alkışlar mıyız? Evet, alkışlar Hüseyin Tokat için. Ben ata güreşini gerçekten seviyorum. Peygamber sporu olduğu için atamız pehlivanlara çeşitli hediyeler takdim edecek olan, bugün de sabahtan beri aramızda olan Kirmaslı Kervan mobilyalarımızın sahibi, güreşlerimizin ağası olan Sayın Niyazi Dal Bey'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davetimi alkışlarla arz ederim. Buyurun Sayın Ağam.
Çok değerli dostlar, bu yıl üç yüz kırk yedincisi geleneksel Mustafa Kemal Paşa Kabul Baba Dede Yağlı Güreşlerinize hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Emniyet Müdürüm, değerli kurum amirleri, saygıdeğer güreş ağalarım, uzaktan yakından gelen aziz misafirlerimiz, Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Güreşlerimizin hayırla verilmesine vesile olmasını diliyorum. Bütün pehlivanlarımıza başarılar dilerim. Sağ olun, var olun.
Evet, Sayın Ağamıza da.
Saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız, büyük orta boyunda kurallar gereği iki çift pehlivan güreş yapıyor. Diğer pehlivanlar tur atlıyor. Saygıdeğer seyircilerimizin bilgisine arz olunur. Buna er meydanı derler. Bunda vardır bir hal. Pehlivanlar ödülünü soracak olursanız, Kabul Baba güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı Sayın Hüseyin Tokat Bey'den iki uçludur bir şal. Allah Allah, illallah, yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah ferman versin. Destek küçük boy.
Söz başpehlivanlık müsabaka, müsabakalarında Süleyman
Başaltı pehlivanları cetvel hakemine gelerek kurallarınızı çekiniz. Başaltı galipleri lütfen cetvel hakemine gelerek kurallarınızı çekiniz.
Başpehlivanlık müsabakalarında Necip Yıldırım pehlivana pasif güreştiğinden dolayı kura hakemliğince bir ihtar verilmiştir.
Müsabakalarını yapacak baş pehlivanlarımız. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı zamanda yağlı güreş yaptıran Kentler Birliği Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Süleyman Başer, Manisa, Akhisar, Selçuklu. Değerli güreşseverler, Yalova Altınova Belediye Başkanı, Yalova Altınova Hersek Yağlı Pehlivan Güreşlerinin güreş ağası Sayın Erkan Uysal adına güreş yapıyor. Kaan Kaya, Altın Kemerli Başpehlivanlar Diyarı Karamürsel. Değerli güreşseverler, milli güreşçi Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyük Akın'ın pehlivanı. Yine aynı zamanda çardak güreşlerinin Tanju, yine bugün er meydanımızda değerli büyüğümüz Aslı Nesli Kabul Babalı Erdoğan Koç adına güreş yapıyor. Tanju Cevizci, Samsun Perla. Sincan Sarnıç güreşleri ağamız Sayın Ozan İnce adına güreş yapıyor. Milli güreşçi Hasan Zeybek, Balıkesir Bandırma. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'in pehlivanı. Bugün er meydanımızda Kabul Baba Yağlı Pehlivan Güreşlerinin güreş ağası. Kirmaslı Kervan mobilyalarının sahibi Sayın Niyazi Dal adına güreş yapıyor. Yalçın Üncül, Bursa.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir.
Balıkesir Aydın İnce adına güreş yapıyor. Cengizhan Şimşek, Antalya Serik Geviz. Pehlivan pehlivan, pehlivan yürürken kollarını açar, peşref çeken eller havada uçar. Bazıları rakipten kaçtıkça kaçar, yiğit olan, yiğit olan rakibe koşar, koşa güreşir. Buraya meydanı derler, yiğide pazar, maşallah diyelim, değmesin nazar. Türk, İslam tarihi böylece yazar, peygamber, peygamber padişah, başa güreşir. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Mücadele var. Çok güzel görüntüler var saha içerisinde. Biz de bunlara e, izlemek için geldik. Bütün güreşçilere, güreşen pehlivanlarımıza canı gönülden başarılar diliyoruz. Sağ olun.
Ben Ali Can Sevgi, Mustafa Kemal Paşalar Derneği Başkan Vekili. Ee, bu gibi etkinliklere her yıl katılıyoruz. Ee, Kabul Baba Yağlı Pehlivanlar Güreşi şu anda çok güzel geçiyor. Pehlivanlarımız çok güzel gözüküyor. Tabii vatandaşlarımız için, Mustafa Kemal Paşa için ve mahallesi için özellikle çok güzel bir ortam oluşmuş durumda. Tabii bayramın da etkinliği burada çok güzel. Katılan arkadaşlarımız ve şu anda güreşen bütün pehlivan kardeşlerimize de başarılar diliyorum.
Büyük orta, puanlama saatiniz gelmiştir. Büyük orta, puanlama saatiniz gelmiştir.
Teşekkür ederim.
Hemen uzat, uzat, uzat hemen.
Şerif Ali Kılıç, Bozat Yörük Bey'e,
Yok abi, direkt uzat, yaklaş.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, Deste Küçük Boy yarı final. Uğurcan Humar. Kabul Babalı iş adamı Sayın Erhan.
Ehran Soylu adına güreş yapıyor. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey'in pehlivanı Bursa. Gencay Can. Güngör Ticaretler sahibi Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz adına güreş yapıyor. Yusuf Can Aktaş, Balıkesir Balıklı. Mikail Bilen. Kirmas'ta Kervan Mobilyaları sahibi, güreşlerimizin ası iş adamı Niyazi Dal adına güreş yapıyor. Bursa. Yunus Emre Balcı.
Programımız sona erdi.
Yalıntaş güreşleri ağası.
Vaktimiz sona erdi.
Karaca süt ürünlerinin sahibi iş adamı Sayın Habib Karaca adına güreş yapıyor.
Efendim sizler B R T V ekranlarından ayrılmayın. Haftaya tekrar yeni bir programda buluşmak üzere.
Mustafa Kemal Paşa.
Hoşça kalın, esen kalın.
Yeni iki boyu.